Sen merhaba.
Ümit Kenan, Konya'dan geliyorum. Birinci sınıf mimari restorasyon öğrencisiyim.
Kaç öğrenci var mimar restorasyonda Özlem Hanım? Buradan gibi bir yerde okuyorlar. Bence çok önemli, değil mi? Hep belediye reisler memleketlerini methederler. Bence Buldan şirin bir yer. Ben dünyanın yarısını dolaştım. Yarım elma, gönül elma. Nazlı Hanım. Evet, gerçekten Avrupa'nın birçok kentini gördüm. En sonunda buraya hicret ettim. Sığındım yani. 24 yıl Avrupa'da kaldım. 25 sene. Avrupa Konya'dan uzak. Araba rüzgarın toplandığı yer bizim Nilgün Hanım. Şimdi biz canlarım diyorum ben onlara. Şimdi ben onlar için yeni bir barınak yapıyorum. Organik, tamamıyla ağaçtan. O dediğin plastikleri hiç kullanmayacağız.
En kötü en ucuz maliyetli olduğu için örnek verdim.
Tamamıyla ağaçtan yapıyoruz. Bütün binayı, etrafını, içini, bütün müştemilatını. Belki bu bölgenin en orijinal hayvan barınağından bir tanesi olacak. İçinde kedi bölümü olacak. Nasip olursa Nisan-Mayıs gibi biter diye düşünüyorum. Açılışı davet edeceğiz. Sizin hizmetiniz olacak kitap kafe. Yani orada çok uyguna böyle nasıl söyleyeyim şimdi yanlış anlaşılma sebebiyet vermeyeyim. Yani imalatına şeyine orada size biz hizmet vereceğiz. Yani çayı kahve mesela 1 lira içeceksin. Anlatabiliyor muyum? Mesela tostu veya simidi 2 liraya yiyeceksin gibi. Yani çok yani 5 liraya 6 liraya karnını doyurup çıkabileceğin bir yer düşünüyoruz. İçinde kitaplar olacak, bilgisayar olacak. Dediğim gibi sadece size pas verecek arkadaşlar. Sadece üniversiteler kullanabilecek. Yani sizin dışınızda orayı kimse kullanamayacak. Yani tam bitme aşamasına gelmediği için dedik bir müjdeyi değil mi? Baştan verelim. Yan tarafta da bir gençlik merkezimiz olacak. Yani o konuda gençlere dönük her zaman düşüncelerimiz ciddi yani. Öyle toplanalım bir şey. Avrupa çok okuyor. Çok okumanız lazım. Onlardan bilgili olmanız lazım. Gerçekten yani.